Merhaba arkadaşlar, Galatasaray Süper Lig'in altıncı haftasına maçın da Erzurumspor ile deplasmana karşı karşıya geldi. Sarı Kırmızılar mücadeleyi iki bir kazanarak üç aylık galibiyet hasretine son verdi. Maçın özetine hemen geçelim arkadaşlar. Video geçmeden önce de kanala abone olmayı ve video like atmayı unutmayınız. Hadi videomuza geçelim. Maçın özeti kısaca şöyle. Mücadelenin yirminci dakikasında Emre Kılınç ile öne geçen Galatasaray kırk beşinci dakikada Novikas'un penaltıdan kaydettiği gole engel olamadı ve skora denge geldi. Dakikalar altmış dördü gösterdiğinde sahneye Falcao çıktı ve durumu iki bir yaptı. Kalan dakikalarda başka gol olmadı ve Galatasaray Erzurumspor'u deplasmanda iki bir mağlup etti. Galatasaray, Radamel Falcao'nun yetmiş dördüncü dakikada ikinci sarıdan gördüğü kırmızı kartla mücadeleyi on kişi tamamladı. Süper Lig'deki üç maçlık galibiyet hasreti sona eren Galatasaray'ın puanı ona yükseldi. Erzurumspor ise yedi puanda kaldı. Peki maçtan dakikalar şöyle. Erzurum kırk beşinci dakikada Erzurumspor V A R incelemesinin ardından penaltı kazanarak topun başına geçen Novikas ağları havalandırdı. elli birinci dakikada Galatasaray Sarraçi'nin gol sol kanattan yaptığı ortasına uzak köşeden Falcao kafayı vuruyor ve şutu yandan out'a gidiyor. altmış dördüncü dakika Babel'in diagonal parasına ceza sahasına sağ çaprazından çok iyi kontrol eden Falcao dar açıdan olmasına rağmen uzak köşeye çok iyi vuruyor ve topu ağlarla buluşturuyor. yetmiş üçüncü dakikada Hasan Hatipoğlu ile girdiği ikili mücadelede rakibinin yüzüne müdahalesinin ardından Radamel Falcao ikinci sarı kartını görüyor ve sart maçtan kırmızı kartla oyun dışı kalıyor. yetmiş sekizinci dakika Erzurumspor'dan sağ kanattan yaptığı ortasını kaleci Okan yumruklayarak uzaklaştırıyor. Maçın ilk on birleri ise şöyleydi. Erzurumspor: Farnolli, Murat, Mina, Hasan, Mücahit, Emrah, İbrahim, Petrus, Obertan, Novikas, Gomez. Galatasaray'ın ilk on biri ise şöyleydi. Okan, Omar, Marcao, Luyindama, Saracchi, Taylan, Ömer, Belhanda, Emre Kılınç, Babel ve Falcao ilk on biri ile maça çıkıldı. Bir videomuzun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve videoya like atmayı unutmayınız. Bir dahaki videoda görüşmek üzere.